Osele ve
Kilimi alamadım ya.
Kapıyı kim açtı lan?
Ge Amına koyayım, korkuttun mu?
Ozan bir daha
Korktun mu?
Das Gas breitet sich aus.
söylesene.
Yürümcü.
Ve esmi ya vırrak vırrak. Ve esmi ya.
Bırak ne lan?
Schussverkauf aktiv.
Silah ya.
Preise der Vorratsstationen wurden angepasst.
Ne bileyim lan, Arapça bir şey yap. Der wartet da, der Hurensohn, Alter. Der will mich snipen. Oha, Aga ya. Das macht doch keinen Spaß mehr, Alter.
Rakete unterwegs!
Ab.
Der Feind springt über dem Gebiet ab.
Aga adam bir vuruşta beni indirdi.
Auf den Himmel achten.
Rakete unterwegs! Rakete unterwegs!
Ananı öldürdüm oğlum. Tamam öldü Erkut öldü.
Sağdan vuruyorlar aga ya. Ich hab keine Platten mehr, Alter.
Ananı öldürdüm ananı. Ananı avradını.
Rakete unterwegs!
Ananı avradını.
Bin getroffen!
Aga, der schießt krank, moruk.
Ya bir şusla yani çok saçmalık yapmışlar.
Aga Fritz.
Bir şusla adam mı öldürdü lan?
Ja, ja.
<laughs> Ya şimdi
Ya vallahi aga.
Feindlicher Präzisionsluftschlag.
İçeri girin, içeri.
In Deckung!
Aa, jetzt ist zu spät, Bro.
Amına koyayım kaçın.
ya şimdi siktir et.
Hula.
Kadir.
Ha.
Dün adam yaraladım.
Feindliche Drohne über uns.
Der war verletzt. Önümde kriechen yapıyor. So fünfzehn Meter. Aga iki Roket, der lebt noch.
Aid station located.
Aga nasıl alalım?
<laughs>
Deli.
Nereden vurdu seni?
Aga lass, lass weitergehen, Moruk.
Ja, da kann ich jetzt nicht.
Wir haben keine Platten, kein Geld, hiçbir şey kalmadı.
Eve giriyor, eve giriyor, eve giriyor. Eve girdi birisi.
Nereden?
Ya iki kişi.
Dikkat edin, eve girdi birisi.
Der Schussverkauf ist beendet.
Biri oradan gelecek.
Alle Preise wieder normal.
Üç kişi moruk.
Okay.
Da unten ist noch ein... Kadir açma lan. Oğlum lass die halt kommen.
Tamam siz on kommen amına koyayım.
Kapı açık lan burada.
Kim kom hadi.
Şurada kapı açık lan.
Hier ist eine M P. Rücke vor! Werfe eine Betäubungsgranate!
Ne yapıyorsun lan sonra?
Werfe eine Betäubungsgranate!
Brauchst du Platten? Kadir.
Bende var. Full. Full.
Aid station located.
Roket Munition lazım bana ya.
Al Erkut.
Ya Allah.
Kaç tane var sende Erkut?
Fünf. Passt.
Bende de beş.
Aga, da sind die nicht mehr.
Biri altımızda onu öldüremedim.
Keine Ahnung, von wo die kommen jetzt.
Ah. Yok yok görsem <laughs> sikilirdim böyle.
<laughs>
<laughs> Oh!
Nereye kaçıyorsun? Nereye?
Keine Zeit zum Bluten, komm schon.
Zwei. Gel o gün oradan geldiler. Oğlum, aa, o tarafa attı.
Öldü mü lan?
Uçmuyor lan.
Ist da noch einer?
Ich hab den einen gefinisht.
Ya schau, wo warten die ungefähr? Ja, o zaman, o zaman siktir.
Du wirst von einem feindlichen Team verfolgt. Sei vorsichtig.
Aga burası yeni cenabet ev diyebilir miyiz?
Aga burada şey var.
Siktir aga.
Nimm jemand diese Feldaufrüstung.
Panzerplatten karşı alles.
Geld gesichtet.
Para da varmış lan. Parayı niye almıyor bu?
Das Gas weitet sich aus.
Aid Station located.
Sicherheitszone verlegt.
Munitionskiste alles.
Alice mi?
Alles.
Cluster yok. Hadi Alice vardı.
Oğlum o kadar da şey almayın ya.
Hatta yanlış sikim senin.
Nereden vurdular? Lan ananı siktim orospu
Ich werde getroffen.
Ich werde getroffen.
çocuğu.
Yaşar sen neredesin ya?
Aid Station located.
Tamam da geri gelmedin mi?
Aga şu sniper'ı verin bana. Şurada sniper var. Şunu ebesini sikeceğim şimdi.
Feindliche Drohne über uns.
Ebesini sikeceğim şimdi. Nerede lan o? Gel lan amına kodum çocuğu. Şimdi kafamı göster. Başka birisi vurmasa.
Oha!
Hep mi diyor mu?
Kontakt!
Sen vuruyorlar lan sen. Nerede?
Rechtsen de vuruyorlar. Ya çıksana şu.
Da bewegt sich was.
Niye çıkmıyor?
Şu taşın arkasında da.
Helikopter.
Ali.
Jawohl. Abi ein.
Schicke Rakete los.
Abi ein.
Şart lan.
Rakete unterwegs! Unter Beschuss!
Aga das ist nicht normal ne? Ya senin ben.
Ich kann dich zusammenflicken.
Ananı siktim. Orospu çocuğu.
Ya çıktım deli sikeyim ya.
Ben kurtarıyorum sen şey yap.
Lan neredesin oğlum sen ya?
Aga aşağıya girdim moruk. Fritz yasalarsa.
Wir sind in der Zone, also macht euch bereit für Angriffe.
Aga das gibt's nicht moruk. Adamlar psikopat vuruyor ya.
Psikopat deli ve manyak.
Achtung, zwei oldu.
Ist
Feindliche Drohne über uns.
Hier ist Munition.
Munition.
Notion.
Geliyorlar. Altımızdalar.
Kapıyı kapat. İki tane koyduk amına koymuş.
Ey, wenn der jetzt K R D hat, dann habe ich gekackt, aber yok sıçacağım.
Sizin oradan geliyor. Ya sizin oradan.
Kaç tane attık lan? on on beş tane attık galiba.
Hadi ben de roket var hacı.
Ey geht, schaut hinter, schaut hinter.
O zaman
Ich hab Ding Pumpgun moruk.
nereye bakalım?
Geldiler.
Bu.
Arkada kimse yok mu?
Bomba attılar. Ya da kim attı?
Hı hı.
Ya.
Onlar koydu bomba.
Entschärfen derse geberirsin, dikkat et.
Girin hadi lan, girin de sikek
Ya ich schau schon zaten.
Feindlicher
Nereye gitti lan bunlar?
Ya sik.
Präzisionsluftschlag. Du bist sicher.
Köşelere gidin, köşelere.
Du hast die feindlichen Verfolger abgehängt.
Prezi, Prezi kommt, Prezi kommt, Prezi kommt.
Yok bana bir şey olmaz.
Ey, buradan girdiler galiba. Buradan girdiler. Beni vurdular ha.
Hadi.
İki kişi. Mindestens zwei.
Erkut ben oraya bakıyorum. Erkut ben oraya bakıyorum. Sen arkama bak.
Die kommen bei uns, die kommen bei uns.
Mindestens zwei.
Buradan geliyorlar.
Hadi lan sok beni oraya sok.
Dein Teammitglied hat den Gulag betreten.
Aha, inşallah gelirim.
Ein Überleben erlaubt einen erneuten Einsatz.
Ananı avradını.
Geldi Ogi kapıda.
Nur noch zu stehen,
Silahını gördüm.
Achtung, dein Teammitglied wurde besiegt und ist zurück zur Basis unterwegs.
Partner. Na los.
Arkamızda Ogi.
Ich bin. Halt dich tapfer.
Deines K O.
Ananı siktim.
Öbürsü K O.
Aman Alter.